Dünya şu anda hak ile batıl arasındaki mücadelenin kavgalı ve en yüksek tonda veya tansiyonda bir dönemini yaşıyor. O bakımdan terör aracı Batı'nın bugünkü global dünyada İslam aleyhinde oluşturmak istediği bir bariyer adeta. Yani gençler öyle bir İslam'ı kötü görsünler ki alıp ellerine okumasınlar bile, cıs sürmesinler ellerini diye. Çünkü elini sürerse, okursa فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan öte dalaletten başka ne var? Hangi dalalet çeşidinde olursa olsun hakkı eline aldığı zaman hidayete adım atıyor. O zaman ne demek olur? Bir, eğer iletişimi artıran bir gelişme ise teknolojinin hangi tipi, türü olursa olsun bizim lehimizedir. Allah Azze ve Celle onların planlarını tersine çevir. Sebep, niçin daha fazla şuyuat yapan galip gelmez? وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Dediler ki dinlemeyin şu Kur'an'ı, gürültü oluşturun, lağv, boş sözlerle bastırın, yaygara koparın, kimse duymasın, dinlemesin. Sonra dediler ki لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Belki böyle galip gelirsiniz. Demek ki onun sedasının önü kesildiği takdirde ancak galip geleceklerini düşünüyorlar. Yoksa ona fırsat verildiği durumda kendileri çok süre kullanmışlar. Büyük araçlar, mikrofonların sesi yüksek olmuş, bir çare etmiyor. Takdir edersiniz ki internet teknolojisini en yüksek oranda onlar kontrol ediyorlar. En yüksek oranda onlar serve ediyorlar. Ama cılız olmasına rağmen hakkın sesi batılı bastırıyor. Bizim üstünlüğümüz وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Hak gelince aynı aydınlık gibi batılın karanlığını ortadan kaldırıyor. Minicik bir mum şu gördüğünüz koca salondaki kapkaranlığı yener.